Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Snapchat'te galeriden anlık nasıl atılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Galeriden fotoğrafı seçmek ve bu şekilde görseli iki ayarına getirmek gerekir. Sonrasında fotoğraf ekrana gelir ve ekranın köşesinde üç nokta belirir. Bu üç noktaya basarak snap düzenleme seçeneğine gitmek gerekir. Galeriden anlık bu şekilde snap'inizi yani fotoğrafınızı biraz düzenleyerek kolaylıkla atabilir, yükleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.